Seyran'ı istediğiniz geceyi hatırlayın. Seyran ne dedi? Ölürüm de evlenmem dedi.
Ölürüm de evlenmem. Kimse zorlayamaz beni.
Ben ne ettim? Tuttum saçından sürdüm.
Kimse zorlayamaz.
Sonra tuttum zindana kapattım. Aç bıraktım. Susuz bıraktım ha. Yoksa Seyran seni hiç istemiydi. Öyle muşmula gibi gülüydün ona. Sana diyeyim sana. Seyran'ın suratına hiç baktın mı? Ben baktım. Ha? Seyran'ın suratı gülüyor mu diye baktın mı ki şimdi öteyim la bana?
Kulak duymaz göz görmez, dünya durur da dönmez. Kulak duymaz göz görmez, dünya durur da dönmez.